Söyleyelim. Profesör Doktor Oral Erdoğan bizimle birlikte. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Mine Hanım.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle bu işsizlik rakamlarıyla başlayalım. Sonrasında diğer verileri birlikte değerlendirmeye devam edelim. Nasıl görüyorsunuz hocam gelinen nokta işsizlikte?
Evet, çok sürpriz değil tabii ki. Dünyada da belli sendromlar, sıkıntılar yaşanıyor ve gerçek işsizliğin ölçümü açıklanan verilerle çok uyumlu olmayabilir değerlendirmesini yapmak zorundayız. Çünkü çalışanların da bir kısmı zaten aslında atıl işsiz gibi de değerlendiriyoruz. Bir taraftan verilerde bir takım sistematik değişiklikler de söz konusu ama şu önemli diye düşünüyorum. Özellikle Amerika'da işsizlik oranının pandemiyle birlikte %13-14'lere vurduktan sonra yeniden %10'ların altına döndürülebilmesi çerçevesinde Türkiye'nin daha da radikal bir şekilde işsizlik oranını düşürebilmesi mümkün de olabilirdi. Belki bu konuda biraz daha yoğun çaba gerekiyor derken tabii ki şu anda da maalesef siz de ekranda da geçiyorsunuz. Entübe hastaların sayısı da yoğun bir şekilde artıyor.
Hı hı.
Yani gerçekten çok kritik karar noktalarında devlet bir taraftan tam kapanmayı düşünürken bir taraftan işsizlik oranını düşünmek durumundayız. O yüzden ben biraz konuyu sıkıntılı görüyorum.
Peki şimdi diğer taraftan genç işsizlik tarafına bakalım. Genç işsizlikte geldiğimiz nokta 0,4 puanlık bir artışı gösteriyor. Açıklanan rakamlar %29, 26,9'a işaret ediyor. Diğer taraftan atıl iş gücü tarafına baktığımızda, ki geniş tanımlı iş gücünden bahsediyoruz bu aşamada, 28,3'e gelindiğini görüyoruz.
Evet.
Bir önceki rakam da bu arada kaçmış? %29,1'miş. İş gücüne katılım oranı %50,1. Belki bunu daha fazla tartışmamız gerekiyor. İstihdam oranı %43,4 seviyelerinde görünüyor. Bir diğer taraftan da aslında burada bu rakamların haricinde günlük çalışan, günlükçü tabir ettiğimiz insanların olduğunu, pandemiden kaynaklı olarak onların da olmadığını düşünmek lazım. Bir de bu kısa çalışma ödeneği tarafı kaldırıldı. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Ne öngörürsünüz hocam?
Şimdi çok farklı bir nokta gibi görünüyor ama enflasyonla da biliyorsunuz kısa vadede bir zıt ilişkiden bahsederiz. Bu konuda Phillips eğrisi diye de ifade edilebiliyor. Enflasyon bir taraftan Olumlu olarak algılanması gerekiyor işsizlik oranı ile ilişki açısından. Şu anda siz de dediniz yani genç işsiz oranımız gerçekten çok yüksek yani. Bir tarafta işe katılım oranı da sıkıntılı. Dünyada şu anda, Türkiye'de de ben öyle görüyorum, ciddi bir şekilde üretimin canlandığı ve üretim girdisine yoğun talebin olduğu bir atmosfer yaşıyoruz. Bugün geçen gün kendisiyle istişare yapmıştım. Sayın Kerem Alkin hocamız da köşe yazısına taşımış, beraber konuştuğumuz konular güzel bir şekilde de ifade etmiş. Üretime çok ciddi bir talep geldi ve bu girdi fiyatlarına muazzam bir hareket getirdi. Ve bu tarafta enflasyonda yukarı yönlü baskı doğaldır. Bazen enflasyon <clears throat> faydalıdır. Amerika, Avrupa Birliği, Japonya dua ediyor enflasyon olsun da canlanmayı görebilelim diye. Bizde ise biraz paradoksal bir durum yaşanıyor. Enflasyon korkusu ve kaygısı da bizde ağır basıyor işin kötü tarafı. Halbuki şu anki enflasyon biraz daha üretimin canlanması için fedakarlık yapılıyor diye görmemiz lazım. Bu anlamda faiz politikasını yönetirken de buna Merkez Bankası'nda dikkat etmesi gerektiğine de inanıyorum. Bunu işsizlikle bağladığınızda enflasyonda biraz ödün vermek zorundasınız. Böyle zor günlerde insanların evine klasik tabirle aş götürmesi gerekmektedir.
Bir taraftan cari açıkla da mücadele ediyoruz. Cari açık tarafında da malum rakamlar geldi.
Aynen.
Altın ve enerji hariç cari fazla 466 milyon dolar olmuş. Önceki yıl 2,4 milyar dolarmış. Buradaki rakam. Net seyahat gelirleri tarafında açıklandı rakamlar. 561 milyon dolarlık bir azalmadan bahsediyoruz. Bu aşamada 393 milyon dolara bir gerileme var. Portföy yatırımlarında Şubat'ta net 273 milyon dolarlık giriş gerçekleşmiş. Bu Mart ayında biraz daha farklı bir fiyatlamaya doğru dönüşecek gibi görünüyor en azından şimdiden. Resmi rezervler tarafına baktığımızda Şubat'ta 925 milyon dolarlık bir artış durumu söz konusu. Değerlendirmeniz nedir?
Yani gerçekten her bir açtığınız konu kendi başına yeni bir konu gibi görünüyor. Hepsi birbiriyle de bağlantılı. Şu anda cari açık aslında açıkladığımız açık önceki 2 ay önceki gerçekleşmiş bir durum. Olan oldu. Sorun ne? Açık var ise ileride bunun finansmanı sorunu var.
Hı hı.
Yani dış dünyadan fazladan kaynak kullandık, kendi sermaye tasarrufumuzu kullanamadık ve bu çerçevede mecburen ne yapmamız gerekiyor? Gelecekteki sıkıntıyı şimdiden yönetmeyi düşünebilmemiz gerekiyor. Şubat'ı takip eden ayı da biliyoruz.
Mine Hanım.
Hı hı.
Mart ayı çok sendromlu, sıkıntılı, dövizin patladığı bir yer değil mi?
Tabii.
Zaten Şubat'taki o stres kura sert bir şekilde vurdu. Merkez Bankası tarafında ölçülen rezervler tarafındaki sıkıntı malumunuz. Hatta düz hesapla bile baktığınızda aktif toplamda döviz varlıklarımızın aktif tarafın karşısı olan pasif yani borçlar tarafındaki döviz yükümlülüklerimizden düştüğünüzde net bir açık var. Ki altın toplamıyla birlikte. Şimdi böyle baktığınızda Mart ayının da size az önce söylediğiniz sanırım Mart ayının da verileri sıkıntı olduğunu zaten teyit edecek. Şimdi Nisan'a geldik. Tam toparlanalım, canlanalım, bu döviz bunalımdan çıkalım derken şu anda maalesef pandeminin 3. 4. dalgaları konuşuluyor. Aşının etkisi iyi, bir taraftan iyi etkisi var iken bir taraftan negatif etkisini yaşıyoruz gibi görüyorum. Rahatlayan sokağa çıktı, rahatlayan her ortama girdi ve muazzam bir 3-4 değil 10.
Evet.
dalgaya atladık gibi bir şey oldu yani. O yüzden sıkıntı büyük. Ben şöyle bir veri baktım bugün Mine Hanım, siz de yayına davet ettiğinizde döviz anlamında dolar ve euronun vadeli fiyatlamaları neye göre yapılmış biliyor musunuz bugün? Faizin 1-2 puan üzerinden fiyatlama yapılmış. Yani %17-18 yıllık faize göre, şu anki görünen faize göre, manşet faize göre değil, üzerinden yapılmış. Yani dolar daha fazla fiyatlanmış bugün. 8.22-23'leri gördüğü anı düşünün. Vadeli fiyatlar daha da yukarıydı demek istiyorum. 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık vadeli döviz fiyatlarını söylüyorum. O forward futures piyasalardaki o yüksek fiyatlanma Nisan'da bankalar nezdinde özellikle bir strese işaret ediyor. Bugün bu sıkıntının nereden kaynaklandığını daha yakından sanırım kanallar tartışacaktır. Her ne kadar şu an 8.16 gevşemiş gibi de olsa ileri vadeli döviz fiyatlarında da bir stres görünüyor. Merkez Bankası'nın kararıyla ne derece ilişkisi var onu şu anda kestirmek biraz zor ama döviz tarafında aşağı harekette önemli bir fiyatlama olmadığını da görüyorum. Bu cari açıkla çok ilintili görünüyor Mine Hanım. Yani Türkiye maalesef şu anda kurun her düşük kaldığı yerde, dövizin pardon, her düşük kaldığı yerde ithalata dayalı ekonomiye doğru hücum ediyor. Ve bu bize yeni sendromu yaratıyor. Dolar yeniden yukarı basıyor. Yani bu sarmaldan Türkiye'nin kurtulmasının yolu gerçekten uzun vadeli stratejik kararlarla olabilecektir diye düşünüyorum.
Vallahi hocam ben çocuktum, uzun vadeli stratejik karar alınması lazım deniyordu. <laughs> Geldim 42 yaşına, hala uzun vadeli stratejik plan yapılması gerekiyor deniyor. Bir yerde herhalde yapılacaktır diye umuyoruz biz de sadece.
Tabii bu konuda stratejik acaba şu böyle konuşunca çok güzel bir nokta var.
Böyle denince acaba kurumlar vergisini 20'ye indirdiydik. Muazzam işte ekonomide iş gücü, sanayi kesimini canlandıralım, motive edelim derken bugün geldik ne oldu?
25.
Para yetmiyor, vergi reformunda radikal değişiklik yapalım. Vergi reformunda radikal değişiklik yapmak kurumlar vergisini 20'den 25'e çıkarmak mıdır? Burası bir sorunsal olarak oluştu diye düşünüyorum. Yani hani radikal stratejik dedik ya, onun ana faktörü nedir?
Hı hı.
Türkiye'de vergilerin doğrudan toplanabilmesi, dolaylının azaltılabilmesi diye düşünürseniz ortalamada Türkiye bunu hop oranı yukarı çektim. Kurumlar ve doğrudan gelir vergisini de biliyorsunuz daha önce de doğrudan anlamda gelir vergisi de yukarı çekilmişti. Şimdi kurumları da çektik ama ekonomiyi tıkayacaksınız. Ekonomi daha zor duruma düşecek. Şu anda yani böyle bir pandemi atmosferinde tam da toparlanma, canlanma yönünde diğer sektörlere göre veya diğer şirketlere göre pozitif ayrışabilecek olan firmalara diyorsunuz ki kazandığından daha fazlasını bana ver, ben toparlanmak zorundayım diyorsunuz. Halbuki tam toparlanmayı başaracak olanlara bir ceza gibi olmaması gerektiğine inanıyorum. Bu konuda da herhalde devletimizin ilgili birimleri değerlendirme yapacaktır.
Yatırımları nasıl yönlendirmek gerekir? Ya orada mı bir hata var?
Şimdi finans biliminde iki temel karar varsa bunlardan biri finansman kararı, diğeri de yatırım kararı. Finansman kararında kaynağı nereden, hangi vadede, hangi maliyetle bulacağız diye çalışırız. Yatırım kararında ise bulduğumuz kaynağı en çok ve sürdürülebilir şekilde nerede kazandırabiliriz, hangi yatırıma girmeliyiz kararıdır. Bunun ikisi bir bütün sermaye bütçelemesi deniyor. Şimdi sermaye bütçelemesinin iki ucundan birisini eksik yapan yatırımcılar hata yapar. Bu işin birinci durumu sermayenizin maliyetini iyi hesaplamayı bilip buna göre de kazanç getiri oranınızın yüksek olabileceği alanı keşfedip keşfetmediğinizi anlaması gerekiyor. İkinci boyutta da vade uyuşmazlığını anlamak gerekiyor. Kaynak bulduğunuz yer ile yatırım yaptığınız yerin vadeleri uyuşmuyor ise o riskin nasıl yönetileceğini bilmesi gerekiyor yatırımcımızın veya devletin de onları bu yönde motive etmesi, desteklemesi ve bununla ilgili araçları devreye sokması gerekir. Yani buralarda gerçekten sorunlar maalesef Türkiye'de var. Bu işlerin başında da bana göre bankacılık sisteminin dominant olması faktörü var. Her alanda nereye giderseniz gidin bankalara bağımlı karar vermeye düşerseniz ve o bankalarda 3 tanesi kamu, 4 tanesi özel, 7 tane banka %90'dan fazla sermayeye hükmeden konumda ise sermaye bulmadaki rekabetçilikte sıkıntı var.
Hı hı.
Borsamız yeterli uzun vadeli kaynak bulmaları tam sağlayamıyor. Bulduğu anda da Yatırımcılar daha çok 1 liralık, 2 liralık ya da 10 liralık hisseyi aldım mı nasıl köşe dönerim? 2 kat, 3 kat çıkar. Onun hesabında siz de bunları yıllardır takip ediyorsunuz. Bu şekilde olması yerine güzel bir soru sordunuz. Çok ben de maalesef açtınız beni, uzun cevap veriyor gibi oldum. Burada söyleyeceğim bir nokta.
Yok hayır hocam, bunlar çok önemli şeyler. Sonuçta yatırımları doğru yönlendirilecek, doğru yere yatırım yapılacak, doğru finansman sağlanacak ki kaynaklar heba olmasın.
Temettü, evet, doğru yönlendirilecek. Aynen öyle. Bir de mikroda hani somut söyle hocam ne diyorsun? Söyleyeyim. Borsadaki şirketlerin temettü politikaları çok net, radikal, hisse senedi kadar kazandıracak anlayışa doğru gitmesi lazım. Amerika'da bakın quarterly denen, yani çeyrek dönemlik şirketlerin temettü dağıtmalarına bakılır fiyatlamalarda. Bizde hangi çeyrek dönem kar payı dağıtmalarına bakıyoruz? Var mı böyle bir durum? Yok. Yani kar payı dağıtmaya odaklı.
Hocam pandemi döneminde dağıttırmadılar bile hatta.
Ayrıca o yıllığı, bizde çeyrek dönem değil yıllık var. Yıllık bile dağıttırılamayan bir durum var. O zaman yatırımcının sevdası ne olacak? Ben nasıl hisse fiyatından sermaye kazancı sağlarım? Yani alsat kazanırım, tiyo duyayım diye uğraşıyor. Kimse anlamadığı işlere yatırım yapıyor. Şu an Bitcoin'e yatırım yapanların, örneğin borsanın biraz dışına çıktım hisselerin, ama anlayın diye, anlaşılsın diye diyorum. Bitcoin'in ne olduğunu bir tane anlayan varsa o 100 tane yatırım yapandan şu anda
Yok hocam.
anlamadan yatırımlar yapılıyor Türkiye'de. Yatırımcının anlayarak yatırım yapmasını sağlayan bir numaralı faktör temettüye dayalı hisse alma anlayışını yerleştirmektir. En kolay adım atılacak yer budur. O yüzden de ilgili kurumların yetkili yerlerine ehil insanların atanmasında da fayda olduğu kanaatindeyim.
Bu hazır kriptonun adı geçmişken nasıl bakıyorsunuz o kripto dünyasına?
Kripto adı üstünde çok ciddi bir şekilde birçok insanı anormal mağdur edecek bir gün. Hangi kripto para edecek bilemem şu anda. Ama bu işin gidişatı anormal bir likidite ve hacim yaratıyor. Böyle hacimler düzeltmeleri çok tarihi gelir. O düzeltmeler geldiği gün panik dalgası muazzam gelir ve çok yükseklerden o yatırımlara girmiş kişiler muazzam kaybedebilir. Portföy anlayışından, tedbirli hareket etmekten ödün vermesinler. Aniden arabamı sattım, Bitcoin aldım. Komşu çünkü %30 kazanmış bir haftada, ben de hemen alayım dersiniz, arabayı kaybedersiniz. O yüzden ben size Bitcoin'e girmeyin demiyorum ama tadını da kaçırmadan girin demek istiyorum.
Ben de diyorum ki komşuyu dinlemeyin, bu iş için yatırım uzmanları var. Bu işe gönül vermiş insanlar, bu işe emek harcamış insanlar, SPK'nın lisans verdiği insanlar. Hani komşunuz eğer lisanslı bir yatırım uzmanı değilse o komşuyu da çok fazla dinlemeyin derim ben de.
Ya bu lisans işine de biraz arada değinmek gerekiyor. Lisansı da Bu sınav sistemleriyle çok iyi uzman ayrıştırdığı konusunda biraz eleştirilerim var ki bu sistem ta 2002-3'ten itibaren, başından itibaren varım. Sınav sistemlerinin oluşumunda, üyeli komisyonlarında bulunduk, sorularda da bulunduk ama uzman seçme sistemini biraz daha
O soruları siz mi yazdınız hocam?
yok.
O sınavlara girip çıkarken sorular hakkındaki <laughs> düşüncelerimi paylaşmak istiyorum da o yüzden <laughs> sordum.
Şöyle ona öyle şöyle yazdığım tek tük sorular olmuş olabilir, edit ettiklerimiz de olmuş olabilir. Ben sınav sisteminin doğru uzman seçmede eksik olabileceğini vurgulamak istiyorum. Yoksa işlerinde çok kaliteli, değerli uzmanlar tabii ki vardır. Onlar bir sınavla bile seçilecek kişiler değildir. Çok daha değerlidir. Bizim şeyimiz bu sınav sisteminin geneli çok doğru yansıtmayabileceği yönündeki eleştirimizdir. Bir de şöyle bir şey diyeyim. Türkiye'deki ana sorunlardan birisi, siz az önce de sordunuz ya, doğrudan yatırım, doğru yatırım nasıl yapılmalı gibi.
Hı hı.
Bu da ikinci bir sorun Türkiye'de. Türkiye'de finans kesimindeki öncü uzmanlar veya traderlar, dealerlar, yatırım işlemciler, aracıları bilgiyi önceden öğrenme şansına sahipler. Yatırımcısının haklarını koruyarak yatırım yapacak olan ya da aracılık yapacak olanlar çok net bir şekilde önden bilgi edinmektedir. Ve bu önden edilen,
Nasıl önden bilgi ediniyor hocam? Yapmayın, insider'a girer o.
şöyle, hayır, şöyle bakın, başka bir şey söylemek istedim.
Yani suçtur o.
Konumuz içeriden bilgi ticareti değil. Konumuz front running, önden işlem yapma. Mine Hanım, ben portföy yöneticisi olsam, siz de bana güvenip gelseniz, ben size diyeceğim ki A hissesi al, B hissesi al, şunu al dedim diye düşünün.
Evet.
Ve ben o fon yönetiminde başındayım, kritik kararlara imza atacağım. Hangi neyi alacağımıza.
Hı hı.
Montanlı alımlar yapacağım. O alımları yapmadan önce ne alacağımı biliyorum. Anlatabildim mi? A hissesinin ne olduğunu konu değil. A hissesini alacağımı biliyorum ve ben sizden önce alım yapıyorum. Size 100 lot almadan önce kendime fiyat çıkmadan, alım yapılmadan 5 lot alsam. Daha sonra 100 lot.
Hocam valla ben piyasadaki pek çok arkadaşı bilir tanırım. Uzun sürede sektörde çalıştım. Yani o bir ahlak problemi olur.
İşte güzel bir noktaya geldik. Bu konuda SPK'ya daha fazla görev düştüğüne inanıyorum.
Hocam SPK yani onun kokusunu alsa kuruma ne cezalar yazar.
Ellerinden geleni de yapıyorlardır.
Hani çok defa bu tip cezaların verildiğini okuduk gördük. O yüzden söylüyorum bültenlerden.
Ben yok. Front running konusunda maalesef öyle değil durum. Sermaye piyasalarındaki front running konusu çok daha, ben size ayrı bir bölümde bunu konu ederseniz bazı vakalardan da bahsederek değerlendirmek isterim.
Konuşalım tabii hocam.
Amerika'da çok net bir takım yaptırımlar mevcut. Türkiye'de de bunun mevzuatı daha net tanımlanmasında yarar olduğuna inanıyorum.
Yani ne kadar çok denetim, ne kadar çok düzenleme, o kadar çok küçük yatırımcıyı koruma elbette, o konuda katılıyorum ama yani gerçekten ahlaksızlığa girer o. O yüzden hiçbir arkadaşımın da öyle bir şeyle itham etmek istemem.
Direkt çok doğru. Ahlak çok doğru. Ahlak artı nitelikli dolandırıcılık gibi bir şey bu.
Tabii. Tam olarak. Doğrudan yatırımlar konusunda ne düşünüyorsunuz hocam?
Yani şimdi herkes söylüyor, doğrudan yatırım yapacak olanlar o ülkede artık kendisini yerleşik hissetmesi gerekir. Yerleşik hissettiğinde de 3 gün sonra 5 gün sonra çıkıp gidecekmiş gibi hissetmemesi gerekir. Bu konuda ben de 90'larda bir kitap yazmıştık. Orada çok bahsettiğimiz bir durum var. Yabancı yatırımcı yabancıymış gibi davranılmak istemez. Yani yabancı yabancı demek yerine yabancıyı ürkütmeyen, gerçekten Türkiye'nin bir vatandaşı gibi değerlendirip onun kolayca 3 gün sonra 5 gün sonra çıkacağı bir atmosfer, korkusu, kaygısı olmaması gerekiyor. Bunun tabirini biliyorsunuz, yatırım iklimi deniliyor. Yatırım ikliminin uygun olması ve çok da aniden rüzgara, sağanak yağmurlara dönmemesi gerekiyor. Sözde durulması gerekiyor. Bir de yabancılar nasıl gelmek istiyor biliyor musunuz? Maalesef Türkiye'ye. Yani fabrikasını satmak istiyor. Bir, yani size beraber gelin orada Türkiye'de bunu üretelimden ziyade size fabrikasını satıp artı sermaye riskine de girmek istemiyor. Artı pazar payı yönetmek istiyor. Yani sizde üretilecek malın hangi pazarlara satılacağına da hükmetmek istiyorlar.
Hı hı.
Bu anlamda Türkiye'nin iş adamlarıyla devletin birlikte hareket etmesini yararlı düşünüyorum. Dünyadaki stratejik konularda, stratejik yatırım alanlarında Türkiye'nin devletinin de devrede olmasında fayda görünüyor. Mesela bu araba üretiminde bir derece başarılı gibi görünüyor diye düşünüyorum. İnşallah iyi gider. Öte yandan örneğin uçak lastiği üretimiyle ilgili Türkiye önemli hamleler yapmaya çalışıyor. Kimya sektöründe bazı hamleler var. Bunları da biliyoruz. Ama yabancı yatırımcılar, bir daha söylüyorum, pazar kontrolünü size çok bırakmamak istiyor. Bu anlamda Türkiye'nin uzmanlaştığı ürünlerde markalaşmayı başarması gerekiyor. Ve o markalaşmayı başardığı ürünlerin girdilerinin de Türkiye'de üretilmesine yönelik teşvik mekanizmasını kurgulaması gerekiyor diye düşünüyorum. Örnek sorarsınız, sizi biliyorum çok Alanında bu konuda iyi soru soracaksınız. İzin vermeyeyim isterseniz ben söyleyeyim direkt.
Buyurun hocam.
Örnek vereceğim. Örnek verecektiniz bana çünkü hissettim onu. Römorkör var mesela, Türkiye'nin en başarılı olduğu denizdeki kurtarmalarda da kullanılan römorkörler. Bu Mısır'daki kanalda sıkışma olayında biliyorsunuz çok önemli römorkörler kullanılıyor, kurtarma gemileri kullanılıyor. Mesela bizim gemimizde oraya gönderilme aşaması yaşandı. Türkiye römorkörde dünyada en iyi uzmanlığa sahip ülkelerden birisi. Muazzam ihracat yapıyoruz. Bu yaptığımız römorkörlerin iş gücü maliyeti hariç ama maliyetin diğer kısımlarını %70'ten fazlasını dış dünyadan ithal ediyoruz. Ya bu kadar başarılısın, iş gücüne kazandırıyorsun, know-how anlamında başarılısın, girdileri de biz üretebilen hale döndürme desteği diyorum örneğin. Başarılır, başarılmaz, hani çalışılacak alan böyle olması gerekir diye düşünüyorum.
Hocam bir de merkez tarafını konuşalım. Piyasa tarafında pek de aslında ne yapacağına dair tahmin yürütülmediğini görüyorum. Yani bir piyasada konsensus varsa merkez hakkında konuşmama üzerine olan bir konsensus. Ne yapar, ne yapmalı? Sıkı para politikasına devam edeceğim diyor yeni başkan. Aynı politika, farklı başkan, neden o zaman?
Şimdi faiz politikası tabii ki Merkez Bankası'nın bağımsızca karar vermesi gereken nokta. Burada tartışılan boyuta gidildi biliyorsunuz. Yani 3 tane başkan değişince çok kısa sürede böyle de bir sıkıntı oluştu sistemde. Ama Merkez Bankası bugün toplantısına doğru giden şu kısa süreçte en önemli neye baktığını ifade etmeye çalışıyor? Enflasyon kaygısına. Ben de diyorum ki enflasyon sizi bu ara çok üzmesin. Enflasyon var. Dünyada da enflasyon var çünkü kapasiteler sıfıra doğru giderken dünya aniden sendromdan, virüs sendromundan çıkarken canlanma ile birlikte üretime girdi, hızla arttı. Böyle bir atmosferde sen ekonomimizi sıkıştıracağım diye çok da aşırı aranmana gerek yok. Zaten bir önceki toplantı tutanaklarında da proaktif oldukları ifade edildi biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama arada Mart'ın ortasında başkan değişimi oldu. Yine de karar alındı. Yani alınan karar neydi? Kurum olarak bakın faizi fazla arttırdık, değil mi? Şu anki geldiğimiz nokta ne? Piyasadaki en yüksek faiz vadelere göre baktığınızda overnight'taki faiz %19'un üzeri. Demek ki Merkez Bankası'nın kısa vadeli faizi yeni bir sıkıştırmayla daha çok da sıkıştırmasına da gerek yok zaten. Sonraki toplantıya kadar da hareket yapacaktır, yapmayacaktır onu izleyebilir. İndirmeyi düşünebilir mi?
Bence esas soru bu.
Dilim varmadı onu sormaya.
Yani indirmeyi bile düşünebilir ama artırmayı düşünemeyecek diye düşünüyorum. Şu anki kanaatim bu yönde.
Şimdi 19 faiz, 444 CDS, 8.15, 8.16'larda bir dolar kuru.
Dolar.
Geldiğimiz noktada işte önemli ölçüde yabancının çıkmış olduğu bir Borsa İstanbul 1385-1388 seviyelerinde gidip geliyor an itibariyle, destek bölümlerinde dolanıyor diyeyim hatta ona.
Evet.
Önümüzdeki süreci nasıl öngörüyorsunuz?
Merkez Bankası'nın dışında da şu anda Ramazan ayı itibariyle bir kapanma süreci olayı var. Bu bazı iş kesimlerinde stres yaratıyor. Ama küresel anlamda esas stres, Çin aldı başını gidiyor. Tüm dünyanın üretim merkezi haline doğru gidiyor. Bu arada siz uyursanız, diğer ülkeler uyursa Çin'in ihracattaki payı dünya ticaretinin toplamına baktığınızda 2021 Çin reformu olarak geçecek. Çin'in ihracattaki patlaması olarak geçecek. Biz bu dönemde özellikle ihracatı durdurmayan bir kapanmayı tercih etmemiz gerekir. İhracatçının kapanmasına engel olacak şekilde karar mekanizmasını gerekli düşünüyorum. Benim önerebileceğim, bugün belki toplantılar yapılıyordur bu konularda. Bize soran çok olmadı bu aralar ama benim nacizane önerim ihracata yönelik olarak tek tek bakacaklar ve kararların içinde bunu yazacaklar. İhracatçının kapanmaması sağlanacak.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için sağ olun, katkılarınıza.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam. Şöyle biz de bir günün gelişmelerinde neler var birlikte bakalım. Sonrasında güne bakışa devam edeceğiz.